Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok kolay, pratik bir tunus işi model yapacağız. Bunun için şöyle yün ipe, bir de tığına, tığa ihtiyacımız var. Her türlü iplerle deneyebilirsiniz. Güzel, basit bir model. Pek çok alanda kullanabilirsiniz bunu. Hadi şimdi birlikte yapımına başlayalım. Şöyle zincir çekerek modelimize başlıyoruz arkadaşlar. Yeter uzunlukta çektikten sonra şöyle tepeye bir ip alıyorum. Sonuncuya değil bir önüne batıp şöyle bir ilmek çıkarıyorum. Yanına batıp yanından da bir ilmek çıkardıktan sonra bu son çıkardığım ilmeği bu iki ipimin içerisinden geçiriyorum. Tığımın üzerine bir aldım. Bir, iki tane geçirdim. Daha sonra bunları tığımdan çıkardım. Tığımın üzerine bir ip aldım. Bir, iki tane zincirden geçirdim. Daha sonra ikisini tığımdan çıkardım. Tığımın üzerine bir ip aldım. Bir, iki taneyi çıkardıktan sonra şöyle içerisinden geçiriyorum. Bir ip alıyorum. Tepeye ip almayı unutmayalım. Şöyle bakın, bu şekilde modelime sıra sonuna kadar devam ediyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar gelelim arkadaşlar. Evet, sona kadar yaklaştım. Şöyle sonları da yapalım artık. Burada artık başına bir ilmek almadan direkt düz olarak şuraya batıyorum. Bir, iki zincir çekiyorum burada. Şöyle ikisini bir tığımdan çıkardım. Bir zincir çektim arada. İkisini bir çıkardım. Bir zincir çektim. İkisini bir tığımdan çıkardım. Bir zincir çektim. İkisini tığımdan çıkardım. Bir zincir. Aralarda bir zincir var. Daha sonra ikisini bir tığdan çıkarıyoruz. Bir zincir. Bu arada da yine bir zincir, ikisini bir tığımdan çıkardım. Şu şekilde bir alt zemin oluşturduk. Burada bir zincir çekiyorum. Tepeye bir alıyorum. Şuradaki son çektiğim zincirin içerisinden geçiriyorum ve de şuradan geçiriyorum arkadaşlar. Yine aynı şekilde bunları bunun içerisinden geçirdim. Tepeye bir aldım. Zincirimden aldım. Bir de bu tarafından aldım. Şöyle ikisini tığımdan çıkardım. Tepeye bir aldım.
Tepeye bir aldım. Zincirden yan taraftan şöyle yükseldim. Bakın bu şekilde yavaş yavaş ilerliyorum. Tepeye ilmek almayı unutmuyoruz arkadaşlar. Böyle sıranın sonuna kadar gelelim tekrar. Burada tepeye ilmek almıyoruz. Direkt şu köşeye zincirimin ikincisine batıyorum. Bir, iki zincir çektikten sonra tığımdan çıkardım. Bir zincir çektim. İkisini tığımdan çıkardım. Bir zincir çektim. Aralarda bir zincirim var sadece. Bir zincir, ikisini çıkarıyorum. Bir zincir, bir zincir. Son olarak ikisini bir tığımdan çıkarmış oldum. Burada bir zincir çekiyorum. Tepeye tekrar bir tane alıyorum. Hemen buradan ilmeklerimi çıkardıktan sonra içerisinden geçiriyorum. Bir, iki. Tepeye ilmek almayı unutmuyoruz. Çok kolay, çok gösterişli bir model oluyor. Yelek, hırka, her şeyde bunu battaniye kullanabilirsiniz. Şöyle bakın, model ilerledikçe çok hoş bir şey ortaya çıkıyor. Ben şimdi bunu arkadaşlar şöyle devam ettireyim. Sıranın sonunda yine buluşalım. Evet, bakın ben modeli büyüttüm, yükselttim. Çok hoş, böyle pıtır pıtır, kolay, herkesin çabucak yapabileceği harika bir model oldu.
Beğenerek yapacağınıza eminim arkadaşlar. Şöyle. Burası da düzgün, burası da düzgün. Şöyle bir başka rengini yapmıştım. Bu da çok hoş durdu. İkisi de birbirinden güzel bir model oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin arkadaşlar.